Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin ikinci sezon çekimlerinden yepyeni paylaşımlar, hayranlar tarafından çekilen kamera arkası görüntülerini getirdim. İşte ikinci sezon çekimleri önce İstanbul'da çekimlerine devam etti ve sonra e, Mardin'e dönüş yaptı. Mardin çekimleri şu anda devam ediyor. İşte Mardin çarşısından kamera arkası görüntüler geldi. Çarşıda çekimlerine devam eden Uzak Şehir e, oyuncularının kamera arkası görüntülerini getirdim. İşte Uzak Şehir ekibi e, çarşı, Mardin çarşısından kamera arkası paylaşımlarını getirdim. Sizler de bugünkü set çekimlerinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri anında kanalımda görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açık bırakın ki her şeyden anında haberiniz olsun. Sizler için Uzak Şehir dizisinin ikinci sezon çekimlerinden yeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yeni bölümden muhteşem kareleri de getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgileri anında elde etmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Yorum ve fikirlerinizi de beklemekteyim. İşte sizlerin de merak konusu olan Uzak Şehir dizisinden özel kamera arkası paylaşımları getiriyorum.